Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün hmm, Minişler Canım Babam adlı video çekeceğiz. Kusurlarım olabilir çünkü ilk videom. Bunun için özür dilerim. Babalar günü özel. Evet, başlıyoruz. Of limon, hep senin istediğin olsun değil mi? Evet, kumandayı mesela ben kapatırım. En sevdiğim çizgi film. Saati geldi zaten. Ay, kumanda düştü. Ya ver o kumandayı bana. Hayır. Evet, çizgi film kanalı açtım. Allah'ın gıcığı. Her neyse, ben yarım saat beklerim burada. Ya reklama girdi. Ver şunu bana. Alamadım. Aldım. Evet. Evet. Elektrikler mi gitti? Neden kapandı bu televizyon? Oh, yanlış canımızdayız ama şeyimiz saati. En sevdiğim çizgi filmin saati. Kıza elektrikler mi gitti? Evet anne ya. Of. Her neyse kızım, üzülme. Vakit geçirecek başka şey mi yok? Ya zaten bana telefon da almıyorsunuz, laptop da almıyorsunuz, bir şey almıyorsunuz. Allah'ım, anneye, anneye atarlanılmaz kızım. Her neyse ya. Akşam olunca ay, herkes uyumuş vallahi. Ding dong, ding dong. Hemen kapı çalıyor bakayım. Aa, kocacığım hoş geldin. Hoş bulduk karıcığım. Vallahi çok yoruldum, işten geldim. Evet, ben de yemeği hazırlayayım bari. <gasps> Kızlarım. Aslan babam. Wow. Ay bu ne ya, hediye almış gibi. Sanki sanki hediye alıyorsunuz da. Allah'ım, bir telefon istedim. Bir yıldır onu bekliyorum ya. Vallahi sinirlendim. Kızım ne yapalım, maddi durumumuz yerinde o kadar iyi değil yani. Evet abla, ben o kadar oyuncak istiyorum. İşte bir iki tane ama sen istiyorsun. E, telefon on bin liralık, beş bin liralık şundan, yedi bin liralık şundan. Gerçekten bıktık. Okul masraflarımızı zor karşılıyoruz zaten. Üf, tamam be. Çocuklar yemek hazır. Yemeği hazırlamıştım da biraz sofraya koyacaktım. Peki. Ya. Önce ben gideceğim ya. Yemeği yerler. Oh, iyi yedim ha. Vallahi köfte olduğu zaman işte ne yapıyorum ha, elektrik gelmiş. Çizgi film, oho. Çizgi film hikaye vallahi. Açtım. Evet, Survivor başlıyor. Woo.
Uh, bam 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 bam. Ne yapıyorsun Limon? Survivor'ı açıyorum. Survivor'da bugün final mi olacak? Yok ha, bugün finalmiş. Umarım Cem, Cemal Can kazanır. Hmm, ben de Berkan'ı destekliyorum zaten. Ama her neyse. Annem gel bugün şeye gideceklermiş. Bir yere gideceklermiş. O yüzden evde yalnız kalacağız. Ya uf, ben seninle yalnız kalmayı hiç sevmiyorum. Çünkü neymiş işte. Neymiş efendim işte bir bahaneler bulurum. Şu an bulamadım. Aman ya benim benimle kalmayı sen de seviyorsun. Biliyorum. Ya he he. Aa, Survivor başlıyor. Sus. Asıl sen sus. Biraz saygılı olsan. Çocuklar biz e, kuzeninizle gidiyoruz. Evet. Ben evde kalacağım. Vallahi ya bugün Survivor var. Ben de kalacağım. İyi o zaman biz gidiyoruz. Görüşürüz. Anahtarımızı alıyoruz. Belki yatağa girersiniz. Çıkart. Hadi gel hayatım. Tamam hayatım. Uh, umarım eve hırsız falan filan girmez. Bu, bu aksiyonu bir kere yaşadığımızdan bir daha yaşayacağımı umuyorum. Çünkü babam hırsız deli gibi olmuş işte. Her neyse. Takla King misin sen? Her neyse. Oğlum kim olduğunu da bilmiyorum ama bir yerde duymuştum. Her neyse. Uh, uyuma ben korkarım. Ben seni ya. Hala acıktım ben hala açım bir şeyler yiyeceğim. Bıdık bıdık. Oh, Survivor. Yes be Yasin kaybetti. Hiç sevmiyorum Yasin'i. Ding dong, ding dong. Allah'ım bu saatte kapıyı. Ya dur dur dur. Sen bakma, sen bakma, sen bakma, sen bakma. Dur, bakalım. Hmm. Çıkart. Merhabalar, şey, e, size bir şey söylemek için gelmiştim. Buyurun karşı komşu. Ee, biz yeni taşındık buraya da bir, bize biraz mahalleyi tanıtabilir misiniz? Annem geliyor diye görüşürüz. Görüşürüz. Öyle kapı mı kapatılır yüzüne? Ya bilmem ya, sanki sen de aletleri çok iyi biliyorsun. Aa, bildirim geldi ailemizin laptopuna. Böyle bir hediye istiyor, hediye istiyor, hediye istiyor, hediye istiyor ya. Vallahi bunu aldım ben artık. Ah. Canım babam ya.
Sabah olur. Aa, acaba annem sabah kahvaltıda ne hazırlayacak? İşte böyle düşüne düşüne kilo alıyorsun. Her gün de başımın etini yedim. Bak, kumanda yere düşmüş. Yere düşmüş. Yere düşmüş. Bugün babalar günüymüş. Evet, hediye alacağım. Ben almayacağım çünkü bana bir hediye çok görüyor kendisi. Oh, senin o saçını başını yolacağım. Yani saç yok, nasıl yolacağım ki? Bak benimle dalga geçme. Evet kızlarım, günaydın. Günaydın babacığım. <laughs> Günaydın. Sen de ya. Kızım sen de artık e, bir hediye almay almayı bence düşünmüyorsunuzdur. Çünkü siz e, bana şey yapma. Çünkü sana telefon almıyorum diye. Senin de zaten kumbarandaki para az. Ama olsun, ben yine sana bir hediye alacağım. <laughs> Teşekkürler kızım. Babam bir bak kendisi bile biliyor. Akşam olur. Kızım bir gelsene. Efendim baba. Sana aldığımız telefon. <gasps> Baba çok teşekkür ederim. Canım kızım. Sen bana bir şey almadın mı? Ay, hayır ama gerçekten yarın alacağım. Söz. Tamam kızım. Baba bu da, bu da annem benden sana. Çok güzelmiş kızım. Her neyse. Ertesi gün saat altı buçuk. Um, oh, gerçekten güzel bir güzel bir filmdi. Aynen kendimi kaptırdım, böyle izliyorum. Sen benim babamı hediye alacaktın ama boş ver, alacağım mı var sanki. Ne? Yok bir şey ya, bir şey demedim. Her neyse. Babam gibi hala yemek diyorlar. Sonra bana kilo diyorlar. Ay. Evet. Hadi artık yatalım. Bugün erken yatmak zorundayız. Çünkü çok erken yatacağız. Çünkü altıda kalkan altıda uyanır. Yarın altıda yatacağız yani. Hanım nereye gitti? Bekleyin bizim odanın sırası. Ya beni de bekleyin. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Ha bu arada arkadaşlar, ben şey demek istiyorum. Siz ne olursa olsun babanızı sevin. O sizi yani siz onun, onun size bir hediye almasını beklemeyin. Çünkü e, çünkü babalar her zaman sevilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like. Eğer kanalımı beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.